C H P sekiz Mart Kadınlar Günü münasebetiyle kadınların bir araya geldiği bir konferansta tesettürlü, başı örtülü bir kadını çıkardılar. Ne için kardeşlerim? C H P'nin propagandasını yapabilmek için. Peki neden tesettürlü, kendini İslam'a nispet eden bir kadını çıkardılar? Kardeşlerim, konferansa gelenlere bakın, mini etek, başı açık insanlar ama sahneye çıkan tesettürlü kadın. Neden? Çünkü kendilerini İslami açıdan onaylatmaya çalışıyorlar. Tarih boyunca bütün partiler bunu yapmıştır. İster solcu ister muhafazakar partiler olsun. Tarih boyunca onlar takkeli, sakallı, tesettürlü kadınları çıkararak propagandalarını yaptılar. Kendi ideolojik dinlerini, kendi politik tanılarını, Allah ile çatışan öğretilerini bize onaylatabilmek adına işte onlar bu oyunu oynadılar. Açık ve net bir şekilde söyleyebiliriz ki bu İslam'la alay etmek, Müslümanların gözüne baka baka onların dinine saldırıp dinlerini tahrif etmek ve bununla beraber tamamıyla kendi şirklerini ve küfürlerini bizlere onaylatabilmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Adamlar deist, adamlar ateist, adamların İslam'la ilgisi yok. Ne diyorlar kardeşlerim? Bakın tesettürlü bir kadın, bakın takkeli, sakallı bir adam bizim partimizin bir üyesidir. O halde İslam'la demokrasiyi kardeş yapalım. O halde Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın ilahi ilke ve inkılaplarıyla Kemalizmi kardeş yapalım şeklinde nasıl da oyunlar oynuyorlar, nasıl da tuzaklar kuruyorlar.